Merhaba sevgili Webtekno Plus takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte yanında duran tam 40 bin liralık şişme deniz yatağını inceliyoruz. Arkadaşlar ürünün sadece ekipmanları böyle kocaman bir kutuyla geliyor. Zaten 40 bin lira olmasının da en büyük sebeplerinden birisi bu. Ürünün burada kumandası var. Yani anlayacağınız üzere ürün motorlu. Siz yatıyorsunuz, basıyorsunuz tuşuna, geziyorsunuz. Burada böyle kocaman bir pompamız var. Hani şişirmek için de fazla uğraşmıyorsunuz. Bu pompayı ister arabanın çakmak girişinden akü görevi gören küçük bir adaptörü var aslında. O adaptörle de şarj edebiliyorsunuz. Burada pervanelerimiz var arkadaşlar. Bunu deniz yatağının en altına takacağız. Bu aküleri motorlara bağladıktan sonra altına takıyoruz. Deniz yatağımızı da şişiriyoruz. Ondan sonra ver elini böyle Kıbrıs'a kadar gideriz herhalde. Onun dışında böyle bir hortumumuz var arkadaşlar. Kompresörümüzün şişirmesi için yardımcı olacak. Şurada da böyle minik bir akümüz var arkadaşlar. Bildiğiniz minik bir power bank aslında bu. Direkt buradan takıyoruz kompresörümüzü ve şişiriyoruz. Bunu da evde böyle prize takarak şarj edebiliyoruz. O zaman hemen şimdi bir şişirmeye başlayalım arkadaşlar ve denize verelim kendimize. Ürünümüzün burada hem şişirme hem de söndürme görevini gören bir girişi var arkadaşlar. Şişirme kısmına taktık bunu. Bunu da aküye bağladıktan sonra şişireceğiz artık. Şuradan power tuşuna basınca cihaz şişirmeye başlıyor. Burası tamamdır. Yaslanacağımız kısmımızı da bir şişirelim. En son kısım altımızı şişireceğiz. Hemen sarıyı sarıya takarak başlayalım arkadaşlar. Bunu koyduk. Zaten kelepçeleri var. Buradan açıyoruz. İlk motor hazır. Tamamdır. Tanesi 5 kilo gibi bir ağırlığa sahip bu arada arkadaşlar. Şuradan hemen kızaklardan geçireceğiz bunları. Klipslerimizi de taktık arkadaşlar. Burayı da böyle sağlam alalım. Motorla birlikte bir de güvenlik anahtarımız geliyor. Zaten motorlar korunaklı. Bu yüzden herhangi bir düşme durumunda veyahut da suya atladığınız bir durumda zarar vermez. Zaten çok da hızlı giden bir alet değil. Tamamız, artık bunu da ters çevirip böyle bir denize atıyoruz. Şu teknelerle kapışacağız artık. Hadi. Melo sen de tutarsın ucundan, götürelim hadi. Şu an bindik. Hemen kumandamızdan da açılışımızı yapalım. Yukarıda bir tuşu var. Basıyoruz. Basılı tuttuk. İki tane düğmesi olduğu için arkadaşlar birisi sağa birisi solu çeviriyor. Şuradan böyle gitmeye devam. Oh. Keyifliymiş aslında. Oh. Biz bayağı böyle yardırıyoruz. Birini ileri birini geri yapınca da direkt dönüyoruz bu şekilde. Böyle hop.
O hızlı yapıyoruz ha. Oo. Hemen şunları da göstereyim size. Buralara böyle suyunuzu, içkinizi koyabileceğiniz delikleri var. İki tane. Ortalama 5 km hız yapıyor arkadaşlar. Harbiden gidersin ya, gezersin. Bayağı keyifli. Geliştiricilerin dediği bir şey daha var arkadaşlar. Reklamlarında gördüm bu ürünün. Sörf tahtası gibi de kullanabiliyormuşsun. Dengede durman gerekiyor diyor. Ama ben çok dengeli bir insan değilim. Bunu birazcık daha sığ suda deneyeyim. Bu arada teknenin altından çıkardığımız güvenlik anahtarını da tam şuraya yapıştırdık. Hemen yeri var burada. O da gayet güvende. Burada bir tane daha cırt cırtımız var. Kumandamızı da buradan böyle yapıştırıyoruz. Kumanda da artık burada sabitte durabiliyor. Artık denizin ortasında dalgalarla mücadele diyelim. Oğlum çok zevkliymiş be. Oh. Şöyle bir Tokyo Drift yapalım her ikisine birden basarak. Ben bulutlardan da anlayabiliyorsunuz nasıl döndüğümüzü. Bayağı güzel dönüyor ya şu an. İvmeyi de yakaladık. Buradan Melih sen yüzerek gelirsin. <laughs> Melih bayağı paletle ve yüzücü bir arkadaş Melih. Aynı hızla gidiyor gibiyiz ya. Ama kol kullanamıyor. <laughs> Tokatladık, üstüne yorulmadık da güzel bir şey. <laughs> Ürün çok fazla dengeli olduğu konusunda iddialıydı. Ben de şimdi bir üzerine iki ayak üzerinde çıkacağım. Bakalım deneyelim. Ben dengeli duruyorsam zaten herkes durabilir diye düşünüyorum. Ben bayağı dengesiz bir insanım. Hayır. Bu arada diyelim ki üründen düştünüz arkadaşlar. Tırmanmanız gerçekten çok zor. Arkadaşlar bir suya düşmediğimiz kalmıştı. Onu da şu an başardık. Gerçekten keyifli bir deneyimdi ama benim için. Ben bayağı eğlendim videoyu çekerken. Umarım sizler de ekran başında keyif almışsınızdır. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.